Emekli öğretmen Meral Kaya, eski öğrencisi yeni meslektaşı ile buluşurken, Ulvi Aydın da öğretmeninin karşısında bir eğitimci olarak durmanın gururunu yaşadı. Manevi değeri yüksek olan nice Öğretmenler Günü'ne.
Burada çok güzel yiyecekler varmış.
Gel müdürüm, ne demek ya?
Bize de var mı?
Vardır herhalde.
Ama çok büyük ağır misafirler de var. Hadi bir bak bakalım.